Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte MEB Tarih kitabının ışığında İnkılap Tarihi soru çözümü videosu çekiyorduk biliyorsunuz. İlk videomuzu yayınlamıştık dün. Şimdi sizlerle birlikte ne yapacağız? Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Her video arkadaşlar 30 adet sorudan oluşacak. Dün sizlerle 20-26. sayfa arasını çekmiştik. İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu İnkılap Tarihi kitabından. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sayfa aralığını veriyorum. 26 ile 30 arkadaşlar. Bu sayfa aralığındaki bilgilerden sizlere 30 adet soru türettim. Şimdi bunları birlikte ne yapacağız? Çözeceğiz arkadaşlar. Dün 30 soruyu çözmüştük. Bugün 31'de kaldık. Hemen ikinci videomuzun ilk sorusuyla başlayalım. Ne diyor? Osmanlı Devleti İtalya'ya karşı yaptığı Trablusgarp Savaşı sırasında aşağıdaki savaşlardan hangisinin başlaması üzerinde barış istemek zorunda kalmıştır sorusunu sorduk. Arkadaşlar Osmanlı Devleti İtalya'ya karşı yaptığı Trablusgarp Savaşı sırasında aşağıdaki hangi savaşın çıkmasıyla birlikte arkadaşlar barış istemek zorunda kalıyor? Birinci Balkan Savaşı'nın çıkması üzerine Osmanlı Devleti ne yapacaktır? Barış istemek zorunda kalacaktır. İtalya'ya karşı yaptığı Trablusgarp Savaşı'nda. Burada cevabımız B şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti ile İtalya arasında meydana gelen Trablusgarp Savaşı sonucu imzalanan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar bu anlaşmamız neydi? Uşi Anlaşması'ydı. Uşi Anlaşması Trablusgarp Savaşı sonucunda İtalya ile imzaladığımız anlaşmadır. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Birinci Balkan Savaşı aşağıdaki devletlerden hangisinin saldırısıyla başlamıştır? Arkadaşlar hangi devletin saldırısıyla başlıyordu? Birinci Balkan Savaşı Karadağ'ın saldırısı ile ne yapmıştır arkadaşlar? Birinci Balkan Savaşı başlamıştır. Bir diğer sorumuza geldik. Birinci Balkan Savaşı'na katılan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorduk. Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan ve Yunanistan vardır arkadaşlar. Ancak hangi devlet yoktur? Romanya yoktur. Romanya'nın Birinci Balkan Savaşı'nda olmadığını bilelim arkadaşlar. ÖSYM bunu birkaç kez yokladı. Tekrar yoklayabilir size. O yüzden Romanya'yı bilelim. Birinci Balkan'da yok. İkinci Balkan'da var Romanya. Bir diğer sorumuza geldik. Birinci Balkan Savaşı sonucunda bağımsızlığını ilan eden devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Birinci Balkan Savaşı sonucunda arkadaşlar hangi devlet bağımsızlığını ilan ediyordu? Arnavutluk bağımsızlığını ilan etmiştir. Sırbistan ve Romanya arkadaşlar 1878 Berlin Anlaşması'yla.
Bulgaristan arkadaşlar 1908 tarihinde bağımsızlığını ilan ediyor. İkinci Meşrutiyet dönemine tekabül ediyor. Yunanistan ise 1829 Edirne Antlaşması'yla ne yapmıştır? Bağımsızlığını ilan etmiştir. Birinci Balkan Savaşı sonucunda ise Arnavutluk bağımsızlığını ilan ediyor. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti'nden ayrılan son Balkan ülkesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nden ayrılan son Balkan ülkesi nedir? Arnavutluk'tur. Daha önceki sorumuza paralellik gösteriyor. Son ayrılan Arnavutluk olacak. Birinci Balkan Savaşı sonucunda biliyorsunuz bağımsızlığını ilan ediyor. 37'ye geldik. Birinci Balkan Savaşı sonucu büyük devletlerin arabuluculuğu neticesinde imzalanan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir dedik. Arkadaşlar Birinci Balkan Savaşı sonucunda imzalanan bu anlaşmamız nedir? Londra Anlaşması'dır. Londra Anlaşması büyük devletlerin arabuluculuğu neticesinde imzalanmıştır Birinci Balkan Savaşı sonucunda. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti Birinci Balkan Savaşı sonucunda nokta nokta hattı batısında kalan topraklarını kaybetti. Yukarıda boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sorduk. Yukarıda verilen boşluğa arkadaşlar hangisi getirilmelidir? Midye Enez hattı arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Osmanlı Devleti Birinci Balkan Savaşı sonucunda Midye Enez hattının batısında kalan topraklarını ne yapacaktır? Kaybedecektir. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Birinci Balkan Savaşı sonucu Osmanlı Devleti karşısında büyük başarı kazanan Balkan ülkeler arasında anlaşmazlığın temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Birinci Balkan Savaşı sonucunda en büyük payı kim alacaktır? Bulgaristan toprak açısından. Ve Balkan ülkeleri arasında da anlaşmazlık yaşanacaktır. Bu anlaşmazlığın temel nedeni neymiş? Toprak paylaşımı arkadaşlar. Toprak paylaşımı nedeniyle Balkan ülkeleri kendi aralarında anlaşmazlığa düşüyor. 40'a geldik. Birinci Balkan Savaşı sonucunda en karlı devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Daha önce bahsettik arkadaşlar. Bulgaristan en karlı devlet olacaktır. Daha sonra Balkan devletleri kendi aralarında anlaşmazlığa düşecektir. İkinci Balkan Savaşı çıkacaktır bu sebepten ötürü. Bir diğer sorumuza geldik. İkinci Balkan Savaşı'nda Balkan ülkeleri aşağıdaki devletlerden hangisine karşı saldırıya geçmişlerdir diye sorduk. Arkadaşlar hangi devlete karşı? Bulgaristan'a karşı. Sakın Osmanlı Devleti demeyin. Bulgaristan'a karşı arkadaşlar Balkan ülkeleri ne yapmıştır? Saldırıya geçmiştir. Daha önce bahsettik. Birinci Balkan Savaşı'nda en büyük payı Bulgaristan alınca Balkan ülkeleri İkinci Balkan Savaşı'nda arkadaşlar Bulgaristan'a karşı ne yapacaktır? Saldırıya geçecektir. Bir diğer sorumuza geldik.
İkinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'a karşı diğer Balkan devletleri tarafından kurulan ittifaktan yararlanan Osmanlı Devleti saldırıya geçerek yerlerden hangilerini düşman işgalinden kurtarmıştır diye sorduk. Bakın bu soru da çok çok önemlidir. Arkadaşlar hangi yerleri kurtarıyoruz? Edirne, Kırklareli ve Dimetoka'yı arkadaşlar ne yaptı Osmanlı Devleti? Bu olağanüstü durumdan yararlanarak İkinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'a karşı biliyorsunuz Balkan devletleri tarafından kurulan ittifaktan yararlanıyor Osmanlı Devleti ve saldırıya geçiyor. Bu saldırı sonucunda Edirne, Kırklareli ve Dimetoka'yı ne yapacaktır? Düşman işgalinden kurtaracaktır Osmanlı Devleti. Bir diğer sorumuza geldik. Sorumuz biraz uzun. Furkan Öğretmen Balkan Savaşları öncesi Osmanlı Devleti ve Balkan Devletleri'nin sınırları haritasını sınıfa getirmiştir ve sınıfa hangi devletlerle komşu olduğumuzu sormuştur. Öğrenciler ise şu cevapları vermiştir. Bakalım. Yavuz Yunanistan demiş, Ege Bulgaristan, Yağız Sırbistan, Ece Karadağ, Açelya da Macaristan demiş. Buna göre yukarıdaki öğrencilerden hangisi Osmanlı Devleti'ne komşu olan devleti yanlış söylemiştir? Arkadaşlar 1. Balkan Savaşı'nda, Balkan Savaşları öncesi daha doğrusu Osmanlı Devleti ve Balkan Devletleri'nin sınırları. Bunu sorduk. Gözünüzün önünde harita getirin arkadaşlar. Bu noktada hangileriyle komşuyuz Balkan Savaşları öncesi? Yunanistan ile komşuyuz, Bulgaristan ile komşuyuz, Sırbistan ile, Karadağ ile komşuyuz. Ancak Macaristan ile komşu değiliz arkadaşlar. Balkan Savaşı öncesi. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı Açelya burada yanlış söylemiş oldu. Bu tarz soru çıkabilir. Bu soruyu da arkadaşlar nasıl hazırladım? MEB kitabını okurken arkadaşlar orada bir tane harita var. Osmanlı Devleti ve Balkan Devletleri'nin sınırlarını gösteren bir harita var. O haritaya bakarak bu soruyu hazırlama gereği duydum. Ne olur ne olmaz bu soru çıkabilir karşınıza. 44'e geldik. İkinci Balkan Savaşı'nı başlatan devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar İkinci Balkan Savaşı'nı başlatan devlet Bulgaristan'dır. Burada cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. İkinci Balkan Savaşı sonucunda imzalanan hangi anlaşma ile Balkan devletleri Osmanlı Devleti'nden aldıkları yerleri aralarında paylaşmıştır diye sorduk. Arkadaşlar İkinci Balkan Savaşı sonucunda imzalanan anlaşma neydi? Bükreş Anlaşması'ydı arkadaşlar. Burada cevabımız A seçeneği olmuş oldu.
İkinci Balkan Savaşı sonucunda imzalanan 13 Mart 1914 tarihli İstanbul Antlaşması ile Osmanlı Devleti ile ortak sınırı kalmayan devlet aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Burada cevabımız ne olacak arkadaşlar? Sırbistan olacak. Sırbistan ile İkinci Balkan Savaşı sonucunda 1914 tarihinde İstanbul Antlaşması imzalıyoruz. Ve arkadaşlar ortak sınırı kalmıyor artık Sırbistan ile. Sadece Bulgaristan ve Yunanistan ile sınırı kalacaktır Osmanlı Devleti'nin. Bu bilgi arkadaşlar MEB'in kitabında var. Bu bütün hazırladığım sorular arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabını okudum. Oradan soruları türettim. Bazen size detay gibi gelebilir ancak maalesef arkadaşlar MEB'in kitabında bu bilgiler yer aldığı için bu soruları hazırlama gereği duydum. Karşınıza ÖSYM bu tarz sorularla gelebilir. Aman dikkat diyoruz. 47'ye geldim. İkinci Balkan Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti ile Yunanistan arasında imzalanan hangi anlaşma ile Ege adalarının geleceği büyük devletlerin kararına bırakılmıştır diye sorduk. Arkadaşlar Yunanistan ile biz hangi anlaşmayı imzalıyoruz? Atina Anlaşması'nı imzalıyoruz ve bu anlaşma ile Ege adalarının geleceği büyük devletlerin kararına bırakılmış oluyor. Aman dikkat diyoruz. 48'e geldik. Osmanlı Devleti 2. Balkan Savaşı sonucunda verilen topraklardan hangilerini kaybetmiştir? Bakın bu da çok muazzam bir sorudur. 2. Balkan Savaşı sonucunda arkadaşlar biz Makedonya'yı, Arnavutluğu ve Ege adalarını kaybediyoruz. Arkadaşlar ÖSYM defalarca Ege adalarını sordu. 2. Balkan Savaşı sonucunda nereyi kaybettik diye Ege adaları arkadaşlar. Buna ek olarak Makedonya, Arnavutluk ve Ege adalarını kaybettik bu noktada. Bir diğer sorumuza geldik. Sorumuz biraz uzun, şöyle geri alalım. İkinci Balkan Savaşı sonucu Bulgaristan ile imzalanan 29 Eylül 1913 tarihli İstanbul Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nde kalan yerler arasında yukarıdakilerden hangileri vardır? İstanbul Antlaşması ile arkadaşlar Edirne, Kırklareli ve Dimetoka kime kalmıştır? Osmanlı Devleti'ne kalmıştır. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Bunların kalması hangi devlet ile imzaladığımız anlaşma sonucu? Bulgaristan ile. Hangi anlaşmaymış? 1913 tarihli İstanbul Antlaşması. İki tane İstanbul Antlaşması var arkadaşlar. Biri 1913, biri 1914 senesinde. Bunları lütfen karıştırmayalım. 50'ye geldik. Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak ve eski görkemli günlerine geri döndürmek amacıyla çeşitli fikir akımları ortaya atılmıştır. Buna göre bu fikir akımları arasında hangisi yoktur diye sorduk. Osmanlıcılık var, İslamcılık var, Türkçülük var, Batıcılık var ancak ne yoktur? Avrasyacılık yoktur arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu.
Dil, din ve etnik farklılıkları gözetmeksizin devletin sınırları içerisinde yaşayan bütün toplumları bir arada tutarak bir Osmanlı milleti yaratma amacı taşıyan fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu fikir akımımız arkadaşlar nedir? Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık dil, din, etnik farklılıkları gözetmeksizin devletin sınırları içerisinde yaşayan bütün toplumları bir arada tutarak bir Osmanlı milleti yaratma amacı taşıyor. Osmanlıcılık burada cevabımız A şıkkı oldu. 52'ye geldik. Osmanlıcılık fikir akımının geçerliliğini yitirmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Balkan milletlerinin Osmanlı'dan ayrılmasıyla, Birinci Dünya Savaşı'nın kaybedilmesiyle, Kafkas cephesinde meydana gelen Sarıkamış faciasıyla, Şerif Hüseyin'in isyan etmesiyle, Batı'ya olan uyumsuzlukla diye sorduk. Arkadaşlar Osmanlıcılık fikir akımının geçerliliğini yitirmesinin temel nedeni nedir? Balkan milletlerinin Osmanlı Devleti'nden ayrılmasıyla arkadaşlar. Aynen MEB'in kitabında bu bilgi geçiyor. Aynı bu şekilde arkadaşlar. Balkan milletlerinin Osmanlı'dan ayrılmasıyla diye geçiyor. Burada cevabımız A şıkkı oldu. 53'e geldik. <clears throat> Milli mücadelenin başarıya ulaşmasında en önemli faktör aşağıdaki fikir akımlarından hangisinin benimsenmesi sonucu olmuştur? Bakın MEB'in kitabında aynen bu bilgi. Arkadaşlar milli mücadelenin başarıya ulaşmasında bu bilgi aynen geçiyor bu şekilde. Arkadaşlar bu fikir akımı neydi? Arkadaşlar Türkçülük fikir akımıdır. Türkçülük akımı benimsenmesi sonucu arkadaşlar milli mücadele başarıya ulaşmış oluyor. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. MEB'in kitabında arkadaşlar bir okuma parçası vardı. O okuma parçasından bu soruyu sizlere türettim. Sorumuz nedir? İkinci Abdülhamit, hem bari orduyu politikadan çekebilseydik. Hanedana karşı olanlar, hanedandan yana olanlar diye bölündü. Yeni baştan ordu 93 muharebesini kaybettik. 93 muharebesini niçin kaybettiysek bu savaşta da o yüzden kaybettik. Tarih değil, hatalar durmadan tekerrür ediyor. İkinci Abdülhamit'in yaptığı değerlendirme aşağıdaki hangi savaşın kaybedilmesiyle ilgilidir diye sorduk arkadaşlar. İkinci Abdülhamit bu değerlendirmeyi hangi savaş için yapıyor? Balkan Savaşları için yapıyor arkadaşlar. Balkan Savaşları'nda biliyorsunuz ki ordu siyasete karışıyor. O yüzden arkadaşlar bu noktada Abdülhamit de bu değerlendirmeyi yapıyor. Burada cevabımız ne oldu? Balkan Savaşları olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Birinci Dünya Savaşı'nın tarih aralığı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sorduk. Birinci Dünya Savaşı arkadaşlar biliyorsunuz ki 1914 senesinde başlıyor. Arkadaşlar hangi senede bitiyor? 1918 senesinde bitiyor. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu.
Bir diğer sorumuza geldik. 1882'de oluşturulan Üçlü İttifak, diğer adı bağlaşma, devletler arasında yukarıdaki devletlerden hangileri vardır diye sorduk. Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya'yı verdik. Arkadaşlar 1882 tarihinde oluşturulan Üçlü İttifak, diğer adı bağlaşma, devletler arasında Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya vardır. Bu üç devletimize vardır. Cevabımız ne oldu? 1, 2 ve 3 olmuş oldu. 1907'de oluşturulan Üçlü İtilaf, diğer adı anlaşma, devletler arasında hangileri vardır diye sorduk bu sefer. Arkadaşlar Üçlü İtilaf devletler arasında İngiltere, Fransa vardır. Daha sonra Rusya da buraya katılacaktır arkadaşlar. Ve Üçlü İtilaf devletleri oluşmuş oluyor. Bu şekilde İngiltere, Fransa, Rusya arasında. Cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorduk. Genel nedenler arasında milliyetçilik akımı vardır. Sömürgecilik yarışı vardır. Devletler arası bloklaşma vardır. Ham madde ve pazar arayışı vardır. Ancak Alsas-Lorraine sorunu arkadaşlar genel değil özel nedenleri arasında yer almaktadır. Biliyorsunuz arkadaşlar Fransa ile Almanya arasında yaşanan bir sorundur. Alsas-Lorraine sorunu. Cevabımız E şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerini sorduk bu sefer. Hangisi yoktur diye sorduk. Silahlanma yarışı var mıdır? Hayır arkadaşlar. Silahlanma yarışı özel değil, genel nedenler arasında yer almaktadır. Cevabımız direkt olarak A şıkkı oldu. Özel nedenler arasında Almanya ve İtalya'nın siyasi birliklerini tamamlaması sonucu sömürgecilik yarışına katılması var arkadaşlar. Japonya'nın uzak doğuda sömürge elde etmek istemesi var. Rusya'nın panslavizm politikası var arkadaşlar. Ve Alsas-Lorraine sorunu, bunların hepsi özel nedenler arasında yerini almaktadır. Bu videomuzun son sorusuna geldik. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına neden olan gelişme bir Sırp milliyetçisinin nokta nokta veliahtı Ferdinand'a suikast düzenlemesi olmuştur. Yukarıda verilen boşluğa aşağıdaki devletlerden hangisi getirilmelidir diye sorduk arkadaşlar. Sırp milliyetçisi biliyorsunuz ki Avusturya Macaristan veliahtı Ferdinand'a suikast düzenlemesi sonucu ne yapacaktır? Birinci Dünya Savaşı arkadaşlar başlayacaktır bu gelişme üzerine. Bu sorumuza birlikte sizlerle arkadaşlar 26-30 30. sayfa arası, 26 ile 30 arası sayfayı ne yaptık? Bu bilgileri soruya dönüştürdük ve sizlerle bu soruları görmüş olduk. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar sorularımızı. Toplamda şu an 60 soruyu yaptık. Sayfa arkadaşlar 20'den başlıyor inkılap tarihi, 150. sayfaya kadar gidiyor. Yani sizlerle 20 ile 150. sayfa arasını ne yapacağız? Oradaki bilgileri soruya dönüştürüp sizlerin hizmetine sunacağız inşallah. 30'a kadar geldik. Kaldı 120 sayfa arkadaşlar. Sizden tek isteğim hasbelkader videomuzu beğenmeniz olacak. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanız olacaktır. Sizler videoyu beğenip abone oldukça ben daha çok arkadaşlar ne derler şevke geliyorum ve daha çok video hazırlamak istiyorum sizler için. Kanalımızı arkadaşlar abone olmayı unutmayalım inşallah. Videomuzu da beğenmeyi unutmayalım. Bu sorumuzla birlikte videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olabilmişizdir. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.